Sanskritçe'de ele geçirilemeyen, ulaşılamayan, her şeyden korunmuş, şiddetin yaşanmayacağı anlamına gelen Agarta, Tibet ve Orta Asya efsanelerinde Asya'daki sıradağların içinde bulunduğu ileri sürülen bir yer altı organizasyonudur. Efsaneye göre, Mu ve Atlantis'ten göç eden bilim rahiplerince kurulan Agarta önceleri insanlıkla temas halindeydiler. Sonra gizlenme gereği görüp birbirlerine tünellerle bağlanan, dağlar içindeki kentlerine çekildiler. Agarta'nın lideri dünyayı sevk ve idare eden ilahi hiyerarşinin fizik alemindeki temsilcisidir. Bu uygarlığın yöneticisi doğuda dünyanın kralı olarak bilinir. Kendilerine ait dini, sosyal ve siyasi bir yapılanması var. Agarta'dakiler, dünya kralının liderliğinde bir hükümet tarafından yönetilir. Bu insanlar, Lemurya, Atlantis ve tanrılar, ırkı Hiperborluların temsilcilerinden oluşmaktaydı. Agarta efsanesinin üç yüz bin yıllık olduğu, tüneller sisteminin ise altı bin yıldır konuşulduğu söylenir. Tibetli Dalai Lama, bu yeraltı uygarlığının yerüstündeki temsilcisi olarak da anılır. İddiaya göre, U F O'lar aslında Agarta uygarlığının yerüstündeki hayatı belirli aralıklarla incelemek üzere çıkan araçlarıdır. Hiroşima'ya atılan ilk atom bombasından sonra görüldüğü söylenen uçan dairelerin bu sebepten dolayı geldiğine inanılıyor. Agarta'yı araştıran birçok yayın ve yazar mevcuttur. Bunlar içinde kaynak olarak en itibar edilen üç yazar Saint Yves d'Alveydre, Ferdinand Ossendowski ve René Guénon'dur. Müslüman olduktan sonra Abdülvahit Yahya ismini alan Fransız asıllı Mısırlı yazar René Guénon'a göre Agarta'nın yeryüzüne açılan yedi, bazı kaynaklara göre dört ana çıkış noktası bulunmakla birlikte, mağaralarda inzivaya çekilen bilgelerin ve mağaralarda etkinliklerini sürdüren bazı inisiyatik topluluklar Agarta ile ilişki içindedirler. Guénon'a göre bu durum en çok Türklerin yaşadığı Orta Asya'da görülmektedir. Agarta, Göktürk, Uygur ve Hun masallarında da ataların kutsal mağaraları, bu mağaralardan geçilerek ulaşılan gizli ülke inanışı ile yer buluyor. Bazı yazarlara göre Göktürk, Uygur ve Hun masallarındaki ataların kutsal mağaraları ve bir mağaradan geçilerek ulaşılabilen gizli ülke inancında Agarta'nın sembolizmi bulunmaktadır. Sembollerinden biri günümüzde hala Hint ve Tibet tapınaklarında bulunan gamalı haçtır. Kadim Mu'dan kaynaklanan orijinal ve Nazilerin de tersini çevirip kullandıkları orijinal bir semboldür. Dünyanın en eski sembollerinden biri olan gamalı haç, yaratılışın dört kuvvetini ve dört büyük enerjiyi sembolize eder. Beyaz Ada, Agarta, Şambala.
Bu üç efsaneden Avrupa daha çok Şambala efsanesini biliyor. Şambala miti Tibet el yazmalarında geçiyor. Agarta miti ise Şambala'ya göre daha az biliniyor. Agarta'yı Fransız yazar Alexander Saint-Yves d'Alveydre ortaya çıkarmıştır. Ferdinand Ossendowski ise Vahşiler, İnsanlar ve Tanrılar kitabında anlatmıştır Agarta'yı. Kitap, Moğol lamalarının anlattıkları efsanelerden oluşuyor. Ossendowski, Bolşevik ihtilaline direnmiş Polonyalı bir bakandır ve başarısız olunca Moğolistan ve Çin'e sığınmıştır. Bir lama manastırında kendisine altı bin yıldan fazla bir zaman önce kutsal bir insanın bütün bir halkıyla bir mağarada kayıplara karıştığı ve yitik bir bilim yardımıyla Agarti adlı yeraltı krallığının temelini attığı anlatılmış. Ossendowski'nin anlattığı Moğol efsanesine göre Cengiz Han, Kunlun Dağı'nı geçerken mağaralarda yaşayan insanlara rastlamış. Bu olayı ayrıca Orta Asya'yı gezen Marco Polo da günlüklerinde anlatmıştır. Cengiz Han'ın ordusu, Kunlun Dağı'na varmak için bir ay kadar yol giderek büyük sahrayı geçiyor ve karşılarına bir patika yol çıkıyor. Ancak çevrede hiç insan gözükmüyor. Israrlı arayışlardan sonra yol kenarında birine rastlanıyor. Cengiz Han'ın huzuruna getirilen adama kim olduğu, ne olduğu soruluyor. O da, ülkemin insanları dağın altındaki derin mağaralarda yaşıyor cevabını veriyor. Ferdinand Ossendowski'ye göre, yeryüzünde insanlık mahvolduğu, ölüm ve karanlık hüküm sürdüğü zaman, Agarta'nın insanları yeryüzüne çıkacak ve Agartalıların sayesinde insanoğlu yeryüzünde hayatını devam ettirebilecek. Agarta uygarlığı, Atlantis uygarlığının bir devamı niteliğinde. İddialara göre, Atlantislilerin çıkardığı nükleer savaş sonucu meydana gelen felaketten kurtulan bu grup, önce Brezilya'nın yüksek platolarına gelmişler, daha sonra da radyasyondan korunmak için yüzeyle bağlantılı tünelleri olan yeraltı şehirlerine yerleşmişlerdi. Batıda Brezilya ve doğuda Tibet, dünyanın iki ayrı ucunda tünel şebekelerine sahip olan iki ülkedir. Agarta, sahip olduğu binlerce yıllık sırları uygulamak suretiyle insanlığı büyük bir spiritüel ilhama kavuşturmayı amaçlayan bilge ve filozoflardan oluşuyor. Lama ezoteriklerine göre Agarta cennetin ilk basamağı anlamına geliyor. Bazı kaynaklarda Agarta, Tibet ya da Himalayalarda. Bazı kaynaklara göre ise Moğolistan'da bulunuyor. Moğol lamalarına göre Agarta insanların hayatını yöneten bir yeraltı ülkesidir. Agarta'da yaşayan bilgeler gizli yollarla dünya işlerini idare ediyorlar. Agarta hükümdarının adı Brahitma'dır. Onun iki yardımcısı bulunuyor. Gelecekten sorumlu Mahitma ve olmuş olaylardan sorumlu Mahinga. Brahitma dünyayı sevk ile idare eden ilahi hiyerarşinin fizik alemdeki temsilcisidir. Ferdinand Ossendowski'nin kitabında belirttiğine göre, Dünya Kralı, bir mitos veya doğaüstü bir varlık değil, dünyanın gizli kaderinin efendisi olan ve tamamen etten ve kemikten bir şahıstır. Yazar René Guénon'a göre tradisyonlarda Kutsal Dağ, dünyanın merkezi olarak söz edilen yer, onun mekanıdır.
Kimilerine göre dünyanın tüm geçmişi, yitik kıtalara indirilmiş dinler ile kozmik öğretiler Agarta arşivlerinde kayıtlıdır. Agarta gerektiğinde insanlığı doğru yönlendirmeleri için yeryüzüne kendi bilgelerinden bazılarını göndermiş. Onlardan biri de Apollon'muş. Hint efsanelerinden Ramayana'da, Rama'nın Agarta'dan uçan bir araçla geldiği söylenir. Yine İnka İmparatorluğu'nun kurucusu Manco Capac da uçan bir araçla geldiği anlatılır. Amerika kıtasında ortaya çıkan Agartalıların en önemlilerinden birisi de Maya, Aztek ve genel olarak Amerika'daki yerlilerin en büyük efsanevi önderi Quetzalcoatl'dır. Quetzalcoatl, tüylü yılan şeklinde sembolize edilmiş öğretici bilge anlamına geliyordu. Bu isim ona uçan bir araçla geldiği için verilmiştir. Başka bir ırktan, Atlantis'ten gelen bu beyaz adam, Meksika, Yucatan ve Guatemala'daki yerliler tarafından büyük kurtarıcı diye anılmaktadır. Mısır'daki Gize piramidinin altındaki gizli odaların da yeraltı ülkesiyle ilişkisi olduğu iddia edilir. Mısır tanrıları ve krallarının dev heykelleri ile doğudaki Buda heykellerinin, insanlığa yardım etmek için yeryüzüne çıkan bu üstün ırkı temsil ettiğine inanılır. Seyyah Ernest Muldashev, Tibet mağaralarında yaşadığını belirttiği Agarta mensuplarının iki yüz yıl boyunca uyuduğunu ve uyudukları zaman vücut ısılarının sıfırın altında olduğunu yazıyor. Bu bilge insanlar çok farklı uygarlığa ve kültüre sahipler. Onların beyni tam çalışıyor ve olağanüstü bir beyin gücüne sahipler. Ayrıca üçüncü gözleri açık. Agarta uygarlığında yerin gerçek sahipleri yaşıyor. Onlar bütün bilgilere sahip bilge insanlar. Yüksek bilgisi olmayan kimseler Agarta'ya gidemez. Bugüne dek kimse Agarta'nın kapılarını bulamamıştır. Bu gizemli ülkeyi keşfetmek için Orta Asya'ya keşif grupları gitmiştir. N. Przewalski, Jean Potanin, P K Kozlova ve N K Rerich'in önderlik ettiği keşif grupları Orta Asya'yı, Agarta'yı bulmak için boydan boya gezmiş ve çoğunun günlüğünde yerli halkın anlattığı ziyarete yasak olan sırlı yerler not edilmiştir. Yerli halk, buradaki bilgelerin Gobi ve Hangay bozkırlarında saklı olduğunu söylemişlerdir. Agarta uygarlığını araştıran isimlerden biri de Nazi Almanyası'nın lideri Adolf Hitler'di. Hitler döneminde Almanya'da kurulan tarikat ve gizli dernekler, Agarta'nın var olduğuna inanan ve onların gizli yeraltı merkezlerini bulmaya kendini adamış kişilerden oluşmaktaydı. Adolf Hitler'in de Agarta'nın varlığına inandığı ve dünyaya hakim olabilmek için Thule adlı bir örgüt vasıtasıyla birçok araştırma yaptırdığı ileri sürülür.
İddialara göre savaşın sonuna doğru Nazi karargahı yıkıntıları arasında on iki Tibetli rahip cesedinin bulunması da Hitler'in bağlantısını göstermiştir. Thule'un temsilcileri Karl Haushofer ile Hitler Dietrich Eckart, medyum özelliğine sahip Adolf Hitler ile Rudolf Hess'i kendi amaçları için kullanmışlardı. bin dokuz yüz otuz yedi senesinde Hamburg Belediye Başkanı şöyle diyordu Nazi lideri için: "Rahiplere ve din adamlarına ihtiyacımız yok. Biz Hitler aracılığıyla Tanrı'yla doğrudan ilişki kuruyoruz." Nazi Partisi'nin kurucularından Dietrich Eckart, Thule'nin temel felsefesini şöyle açıklıyordu. Thule'un tüm sırları eski kayıp bir uygarlığa dayanır. İnsanoğlu ile dış zekalar arasında bulunan bazı aracı varlıklar, bu sırlara erenlere büyük bir güç kaynağı oluşturmaktadır. Hermann Rauschning, Hitler Bana Dedi Ki adlı kitabında, Hitler'le ilgili olarak, yakınlarının anlattıklarına göre, Adolf Hitler geceleri çığlıklar atarak uyanıyordu. Titreyerek anlaşılmaz sözcükler söylüyor, soluk soluğa yatağından fırlıyor, odanın ortasına dikiliyor, görmeyen gözlerle bakarak, işte o, buraya da gelmiş, işte o diye inliyor, sonra yine anlamsız garip sözcükler mırıldanmaya başlıyordu. Zorla yatıştırılıp yatağına yatırılıyor ama yine fırlayarak, işte yine orada, köşede, diye haykırarak tepinip çığlıklar atıyordu. Bazı görüşlere göre Hitler ürkütücü güçlerin denetimi altındaydı ve kendisinden çok daha büyük olan, kendisini aşan öğretinin basitleştirilmiş, küçük bir bölümünü insanlara açıklıyordu.